Efendim bin dokuz yüz doksan yedi yirmi sekiz Şubat'ı hala yüreklerimizde kapanmayan kocaman bir yaradır. yirmi sekiz Şubat kocaman bir yara. Tabii bin dokuz yüz altmış darbesi, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş bir, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat, bunların hepsi Amerika tarafından yaptırılan ve maalesef milli ordumuzun katalizör olarak katıldığı, organizatörlüğünde yapılan Amerikancı darbeler. Artık hiç saklanır tarafı kalmadı bunun. Yani herkes biliyor. En son işte on iki Eylül'de de Amerika Başkanı e, tiyatro seyrediyor. Onlarla aramızda dokuz saat saat farkı var. Geliyorlar, hem Türkiye'de e, askerler darbe yaptılar. Ha öyle mi? Bizim çocuklar yaptılar maalesef. Maalesef. Bizim enerjimizi toprağa böyle akıttılar bunlar. Bir silahla sabah bir ülkücü öldürülüyordu. Aynı silahla öğleden sonra bir devrimci öldürülüyordu. Birinin cebinden yedi buçuk lira, birinin cebinden on iki lira çıkıyordu. Fakir aile çocuklarıydı bunlar. Türkiye'deki bozuk düzene karşı baş kaldırıyorlardı. Birileri götürüyor, götürüyor. Bu arada bu memleketin evlatlarını bunlar birbirine düşürerek kendi borularını öttürdüler maalesef. Efendim yirmi sekiz Şubat'ta bunlardan birisi idi. Şimdi ilginç bir şey söyleyeceğim size. İngiliz Genel Valisi Irak, İngiliz Genel Valisi Irak'ı sömürge olarak e, kullanıyorlar. Ezan okunuyor. İngiliz Genel Valisi soruyor. Ne bu? Efendim işte Müslümanlar cami namaza çağırıyor ezan. İngiliz menfaatlerine bir zararı var mı? Yok efendim. Tamam olsunlar. Kılsınlar istedikleri gibi. Adamın tek derdi Musul ve Kerkük petrollerini sömürmek. Başka kıymetli madenlerini sömürmek. Bu iblislerin derdi bu. Şimdi aynı şey Türkiye'de oldu. Mesela Suudi Arabistan'da şeriat var. Amerika Suudi Arabistan'daki şeriattan rahatsız mı? Yok. Niye rahatsız olsun ki? sekiz yüz elli milyar dolarlık petrolden gelen para Amerikan bankalarında yatıyor. Onlar kullanıyor.
Ve Suudi Arabistan'da hiçbir e, Suudi Arabistan'a bu şekilde bir düşman ülke yok. üç yüz milyar dolarlık Amerika paralar nasıl Amerikan Bankası'nda. üç yüz milyar dolarlık silah siparişi verdirdi. Ya arkadaş, öbür taraftan Afganistan sınırında çoluk çocuk donuyor, donuyor. Afrika'da on milyon Müslüman her yıl açlıktan ölüyor. Ulan siz nasıl kafirsiniz ulan? Siz Müslüman mısınız? Düşman bizim içimizde. Maalesef. Şimdi Türkiye'de e diyeceksiniz ki oradaki şeriatçılardan rahatsız değil Amerika'da. Türkiye'deki Müslümanlardan niye rahatsız oldu? Erbakan'dan niye rahatsız oldu? Olur tabii ya. yirmi sekiz Şubat tamamen duygusal sebeplere dayanıyor. Duygusal. Efendim, Erbakan çıktı dedi ki bir, İslam dinarı, ortak para birimi. Ortak para birimi İslam dinarı. Efendim iki, İslam ordusu kuralım. İslam ülkeleri arasındaki problemlerde barış gücü olarak bunlar görev alsınlar. D sekizleri kurdu. Gelişmekte olan sekiz İslam ülkesi. Birbirimizle dolarla değil kendi paralarımızla alışveriş yapalım. E şimdi bunun gibi Amerika'nın hiç işine gelmeyen, Amerika'nın e, sömürüdeki şah damarını kesen işlere imza attı Erbakan. O zaman Türkiye'deki iç kamuoyunu iç kamuoyunu kullanmak için, e, ikna etmek için bir gerekçe lazımdı. Efendim rejim elden gidiyor. Bu gerekçeyle ayağa kalktılar. Rejim elden gidiyor. Ordu ayağa kalktı. Kim bu ordu? Efendim bu ordu bizim ordumuz ama altmış darbesini yapan on iki Mart, on iki Eylül, bütün Amerikan menfaatlerine hizmet eden ordu maalesef yirmi sekiz Şubat'ta da aynı yanlışı yaptı. Türk ordusunun başına geçmiş olan bir avuç çeteci Profesör Mehmet Çelik Hoca'nın nefis bir benzetmesi. Bir avuç çeteci Türk ordusunun komuta kademesini ele geçirmişti. Bunlar Amerikan menfaatlerine hizmet etmek üzere Erbakan'ı indirme talimatı aldılar Amerika'dan. Bunu da adım adım uyguladılar. Erbakan'a öyle ağır hakaretler yapıldı ki, bak ya bırak ya bırakmazsan seni makamından sürüyerek çıkaracağız diyecek kadar müptezel hale geldiler bunlar. Seni makamından sürüyerek çıkaracağız. Evet dostlar, Milli Güvenlik Kurulu'nda Erbakan Hoca'yı tek ayak üstünde durduruyor, durduruyorlardı adeta. Hoca çıkıyor dışarıya, gene de Abdülhamit mizaçlı insan. Hoca e, kahraman e, ordumuzla, subaylarımızla, paşalarımızla e, e, dostane ilişkilerimiz devam ediyor diyordu. Ve ardından on beş dakika sonra o Milli Güvenlik Kurulu'ndaki bir paşa çıkıyor, alçakça bir açıklama yapıyordu. Biz Atatürk düşmanlarıyla asla dost olmayız. Ve hocayı indirdiler. Yerine Tansu Çiller'in geçmesi lazımdı. Bir başka iblis, başörtülüler Suudi Arabistan'a gitsinler diye konuşan bir iblis görevi Mesut Yılmaz'a verdi. Mesut Yılmaz, Bülent Ecevit o Merve Kavakçı'ya gözleri dışına fırlayarak burası devlete meydan okuma makamı değildir diyen Amerika'nın bir başka uşağı. Bunlar hep birlikte yeni bir hükümet kurdular. Ve dipçik zoruyla bazı milletvekillerini de korkutarak, tehdit ederek meclisten güven oyu aldılar. A Haber nefis bir on iki e, yirmi sekiz Şubat belgeseli hazırlamış. Tavsiye ederim. İnternette vardır. E, A Haber'de iki üç kere yayınlandı. Bayıldım. Hafızayı beşer nisyan ile malüldür diyor Ziya Paşa. Ama bu Google şimdi o kadar iyi ki düğmeye basıyorsun, tak önüne geliyor. O devirdeki bütün konuşmalar, on iki yirmi sekiz Şubat'a ya, dal, dal kavukluk yapan Amerikan uşaklarının hepsi patır patır önünüze dökülüyor o belgeselde. Efendim, orada <clears throat> ilk önce Deniz Baykal denen adamdan başlayalım. Deniz Baykal yürüyor, arkasında elli altmış kişi. Sokakların sahipsiz olmadığını bunlara göstereceğiz.
Seni alçak seni. En sonunda evli bir kadınla yatakta basıldı. Bu adam namustan, ırzdan, ahlaktan bahsediyordu o zaman. Kendi ülkesinin menfaatlerini korumaktan aciz bir adam. Efendim arkasından Mesut Yılmaz. Siyasi hayatıma mal olsa bile İmam Hatiplerin aleyhinde bir sürü yanlış işe imza attı Mesut Yılmaz. Ama tuhaf olan şu, bu Mesut Yılmaz İmam Hatip düşmanı, Kur'an kurslarının düşmanı olan Mesut Yılmaz ne gariptir. Daha dört beş ay önce Diyarbakır valisi ve belediye başkanı olarak da, kayyum olarak da belediye başkanlığı görevini yapan şahıs tarafından maalesef Diyarbakır'ın en işlek caddesine adı verildi. Abi çıldırmamak mümkün değil. Bu Mesut Yılmaz gibi bir adamın adı AK Parti iktidarında Diyarbakır'da bir caddeye veriliyor. Muhalefetin hiçbir şey yapmasına lüzum yok. Konya, Bayburt, Yozgat, Malatya gibi böyle AK Parti'nin kalelerinde seçim arifesinde bunlar sadece bu Mesut Yılmaz denen iblisin Diyarbakır'da bir caddeye adının verildiğini millete propaganda etseler AK Parti'ye en büyük kötülüğü yaparlar. Ya arkadaş biraz da gözünüzü açın yahu, yapmayın bunu. Yapmayın bunu. Mesut Yılmaz'ın adı o caddeden gerçekten yirmi sekiz Şubat'a karşıysanız Mesut Yılmaz'ın adının o caddeden hemen kaldırılması lazım. Hemen. Bir günde. Bir saatte kaldırılması lazım. Bu adam yirmi sekiz Şubat'ın sivil ayağının en güçlü adamı. Evet. Dostlar, Erbakan hocamızın da aynı zamanda e, emanetini teslim ettiği günün galiba on birinci, onuncu, on birinci yıl dönümü. E, Allah gani gani rahmet eylesin. E, hocamızı sevdiğini söyleyenler ve onun oğlunu babasının partisinden ilişiğini kesecek kadar akıldan, fikirden, izandan, basiretten yoksul olanları da Allah'a havale ediyorum efendim. Hepinize hayırlı günler.